Öğretmenim, tuvalete gidebilir miyim? Bir şey demiyor galiba. Gidemeyeceğim ya tuvalete. Bu da bir şey diyor buradan ya. Ne yapacağım şimdi ya? Ana birisi ölmüş oradan giderken. Ana ne yapacağım lan ben? Lan bu da bir şey diyor. Buradan kaçmalıyım en iyisi ben. Kaçmalıyım ya. Kaçmam lazım ben buradan. Kaçıyorum, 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 kaçtım. Sonra kaçtım. Kaçtım. Kapattım yüzüne. Artık giremez. Artık giremez. Buradan. Bakalım. Devam edelim hemen. Şu öğretmenden kaçmalıyım hemen ya ben. <clears throat> Bu öğretmenden ben kaçmalıyım ya. Kaçmalıyım, kaçmalıyım. Bu ne ya? Buraya lav yapmışlar. Bu ne biçim bu okul ya? Ha! Öldüm ya. Lan. Lan önce ben neden kaka yapıyorum? Neden ben kaka yapıyorum lan önce? Hemencik geçelim. Devam ediyoruz diyorum. Şimdi geçiyoruz lan, burası ne ya? Lav mı ya burası ya? Abicim sen ne diyorsun? Ya gerçekten. Koş koş koş. Lan bu pompalar tuvalet pompası değil mi? Nereden gelmiş? Şuraya da yapalım. Lan şuraya koş koş koş. Gittik. Lan burada kakalar var. Kakalar şöyle yapalım hemen. Şöyle yapalım hemen. Sonra hemencik şuraya kakalar değmeden şu mavi yerlere şuraya da gidiyoruz. Buradan buraya, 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 buraya. Çok zormuş burası. Buraya, buraya ve buraya. Oy ölüyorum lan. Buraya, buraya, buraya. Şimdi oraya gidiyoruz. Geldik. Çıkacağım. Ana dur, tuvalete gidecektim ben. Ama bu neden geliyor? Dur hemencik yapayım şunları.
Nasıl sıyrıldım? Az kalsın ölüyordum. Az kalsın ölüyordum. Ben. Ya. Şimdi geçelim hemen. Geçiyoruz geçiyoruz. Oha lan. Koş koş koş. Aa, düştüm. Uy. Lan ben şimdi nereye çıkacağım ya? Ana. Bu ne lan? Şunlardan geçelim hemen. Lan burası bahçe de. Burası bir bahçe. Çiftlik mi lan burası? Değil, Robux'a gerek yok. Şimdi hemencik geçiyoruz şuradan. Ölüyordum he. Ölüyordum. Geçtik. Buradan şuralara atlayalım hemen. Buralara atlayalım. Buralara. Buralara. Bu ne lan? Aa! Ya abicim bunlar nasıl handball? Handball mu? Lan bu futbolun ismi neydi? Lan bu futbol muydu? Lan bu futbol değil ki. Amerikan futbolu lan bu. Geçtim. Oha oha oha. Ha, tamam vurdum. Geçelim hemen. Geçiyoruz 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 geçiyoruz. Biz nereye gideceğiz? Şuraya mı? Galiba buraya. Yani. Ya buraya değilmiş ya. Ben buraya boşuna mı geldim ya? Neyse şuradan gidelim hemen. Ha, kaç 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 kaç. Şuradan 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 şuradan. Şuradan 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 kaç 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 kaç. Oha oha. He, tam orada. Geliyor geliyor, dur bana geliyor bana geliyor. Şuradan değil şuradan değil, nereden? Abicim ben buraya gel, neden geldim? Şuradan gidelim. Nereye gidelim? Bir de oo. Hadi. Ah! Kaç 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 kaç. Ah! Lan nasıl öldüm ben? İyi ki burada doğmuşum he. Bu arada. Kaç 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 kaç. Ben buradayım. Sıkıştım ya. Ben burada nasıl sıkıştım?
Hayır hayır. Lan. Lan nereye gideceğiz? Unuttum lan, nereye gideceğiz? Şuraya galiba. Hayır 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 hayır. Bir tane daha geliyor birisi. Bu dev geliyor gene ya. Bu dev geliyor. Bu dev geliyor. Dev geliyor bana. Dev geliyor. Gelme. Gelme. Gelme lan. Şimdi buradan kaç kaç. Kaç. Lan dönün. Oh. Ne yapacağım ben burada, nereye gideceğim? Dönüyorlar, dönüyorlar, dönüyorlar. Şuraya gideceğim. Buraya mı gideceğim ya ben? Ben sıkıştım lan. Bu deve geldik. Deve deve gelme. Lan gene aynı yere geldik. Lan biz burada neden çiftçi gibi dolanıyoruz 2 saat? Lan 2 saat bulamıyorum ben de ya. İyi. Ben de 2 saat bulamıyorum ya. Nereye gideceğiz? He, şuradanmış. Ben gidelim hemen. Gidelim. Aa, yapamadım lan. Şimdi yapalım hemen. Yaptık. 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 Yuh lan, o kaka ne? Kaka ne lan? Kaçıyoruz, kaçıyoruz, kaçıyoruz. Kaçıyoruz hadi. Gidiyorum hadi. Hadi lan. Oha. Oha. Ben de o kadar şov yapacağımı yerine keşke isteydim. Ama burası varmış lan. Buraya gidelim hemen. Ama yani bu da. Az kalsın gidiyordum. Ana. Lan buraya mı gideceğiz? Lan öldüm. Lan gene pırt yaptım ya. Ben neden pırt yaparak ölüyorum ya? Lan nasıl?
Lan ben burası zor mu lan? Dur ben yaparım. Tamam. Ne yapıyorsun lan sen burada? Lan kaç lan sen buradan. Buradan gerçekten kaçmıyor. Tek ben kaçıyorum galiba. Kaç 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 kaç. Kaç. Lan. Oha nasıl öldüm lan ben? Ya. Şimdi buradan mı başlatılır ya? Neyse geçelim hemen. Geçtik. Bunu geçtik. Şimdi şuna geçelim. Şuna. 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 Tamam. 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 Yes. Çok zor geçtim lan. Uf, çok güzel bir şey. Lan ne yapacağız biz? Lan. Ne yapacağız lan? Koş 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 koş. Oo, o neydi? Şuradan trambolünden atlayalım. Atlayalım, atlayalım. Lan, lan. Oradan, oradan. Oha. Ah, ah, hayır, hayır. Yes. Ah. Lan ölmüşüm. Ben buna ne yapsam? O bir şey olmuyor değil mi? Kayıyormuşum. Şimdi geçelim hemen. Geçtim. Geçtik. Geçtim. Lan ne yapacağız? Neyse. Ay. Düştüm lan. Lan çok acıdı lan. Oy.